Hepinize Miranda'dan kucak dolusu sevgiler. Hepinizi aşk, aşkın yüceliği, güneş, yıldızlar, kainatın tüm güzel enerjisi hepinizi kuşatsın ve kucaklasın. Sevgiler. Her seferinde su içiyorum. Başlamadan önce <laughs> Miranda'dan sevgiler. Suyun hafızası var derler ya, su içindeki bilgiler neyse bize aktarsın, bana aktarsın. Ben de onları sizlerle paylaşayım <laughs> diye içiyorum aslında. Merak edenler için bunu da dile getirmek istedim. Şimdi bugün Gaia bize ne diyor, Kozmik bize ne diyor genel olarak, hayatın akışı olarak. Bunun için kartlar seçeceğim ve böyle bir açılım yapacağız arkadaşlar. Önce kartlarımızı karıştıralım. Gaia açılımımız, yani üç boyutlu dünyamız, dünya adı verilen bu gezegende oluşumuz bize neler söylüyor bakalım. Bu kartı seçtim. Tabii ki çalış, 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 çabala diyor. Çalış, çabala, çalış, çabala. Oo. Tılsım kraliçesi. Eğer çalışırsan diyor, yani dünyanın bütün varlıkları, maddesel olarak bütün varlıkları sana vereceğim diyor Tılsım kraliçesi. Ve diyor bu çalışmanın sonunda hak ettiğin yolculuğa seni çıkaracağım diyor. Yine yolculuk boyunca da çeşitli bereketlerle ve kısmetlerle seni donatacağım. Bunlarla seni böyle sanki adeta kutsanmış kılacağım diyor. Çalışmaya devam etmeliyiz arkadaşlar. Bir de şimdi bakalım kozmik kartlarımız bu kartlarla birlikte bize neler söyleyecek. Ona da bakalım. Birbirine giriveriyorlar. Öyle zaten. Yani her şey bir bütün. Bütünün içinde biz de ufacık, belki de nokta kadar, küçücük, toplu iğne başı kadar bir parçayız. Bakalım şu kartları almak istedim.
Evet, kozmik açılım da bize diyor ki bakın yine aynı kartları verdi. Kısmet hem yerden hem gökten, her yerden sizi ben donatacağım diyor. Ama çalışmayla endeksli yine ve burada çocukluğunuza yönelik de bu bizi bir götürdü bu kartlar. Çocukken yaşadığın mutluluklara ermek için de diyor ben aslında seni donattım. Yani kısmetlerle, bereketlerle donattım ama diyor ki sen üzülme. Yani üzüntülere gark olma, üzüntülere boğulma. Bir üzüntüyle karşılaştığında hemen yönünü değiştir, yolunu değiştir. Başka bir yolculuğa çık. O yolda mutlaka ve mutlaka sana diyor başka olanaklar, başka kısmetler, başka bereketler diyor açacağım. Bu nedenle diyor herhangi bir sıkışmışlık yaşadığında, bunalıma girdiğinde, bir şeylerin, negatif bir şeylerin seni kuşattığını gördüğünde hemen bir yolculuğa çık, yönünü değiştir, bakış açını değiştir, düşünce durumunu değiştir, duygu durumunu değiştir. Bu evet çok kolay değil, bir anda kolay olmayabilir ama kendini buna zorla. Yani bu anda ona gel diyor. Yani bu değişmeye zorla kendini ve değiştir ve bir yolculuğa çık. Bu istersen içsel bir yolculuk olsun, istersen de herhangi bir yolculuk, deniz yolculuğu, kara yolculuğu, başka bir yere gitmek, köye gitmek, kente gitmek, bir yolculuğa çık. Muhakkak ki enerjin değişecek. Coğrafya değişince de enerjin değişecek. O zaman başka seçenekler önüne çıkacak diyor. Şimdi bugün için biz yine Katina'yı çağıralım. Katina bize bugünle ilgili, bugün bu Gaia açılımı ve kozmik açılımla ilgili önümüzde akan, akıp giden zaman ve hayat için neler söyleyecek bakalım. Katina'ya soralım. Katina'dan iki kartla destek isteyelim. Evet. Gördüğünüz gibi Katina aynı zamanda bizim güzelliklerle ve de bilgilerle ruhumuzu donatmamızı istiyor. Bize oralardan sesleniyor. Yani yolculuk ederken, hayat akarken bir yandan da diyor ki içini iyilikle, güzellikle, güzelliğin döngüsüyle doldurmalısın. Ve diğer yandan da diyor ki muhakkak ki muhakkak bilgiler edinmelisin. Bildiğinin dışında çeşitli bilgiler edinmelisin. Başka dünyalara kendini açmalısın. Başka dünyalardaki hayatlara dair bilgileri öğrenmelisin. Ve bunlar da seni Bu hayat yolculuğunda destekleyecek. Pozitif güzellik ve bilgi hep seninle ve seni destekleyecek diyor. Katina'dan bir kart daha isteyelim bakalım. Katina bize ne diyor? Katina diyor ki benim bilgelerim, meleklerim, bütün varlıklarım, bütün iç sesim seni güçlendirmeye, kuvvetlendirmeye, bu hayatta ne düşünürsen onu sana yüklemeye hazır. Seninle birlikteyim diyor. İyi düşünürsen iyiyi vereceğim, kötü düşünürsen kötüyü vereceğim diyor. Bu nedenle arkadaşlar Katina'ya da kulak verelim. Miranda'dan hepinize sevgiler, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Katina'yı da zaman zaman bu yolculuğumuzda aramıza davet ediyorum. Katina da içeriden bir yerlerden, ta kalbimizin içinden sesleniyor ve size sevgilerini gönderiyor.